Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hep böyle gelin arkadaşlar. Sizler geldikçe bizler büyüyoruz. Büyüdükçe de daha keyifli Beşiktaş videoları yapmış oluyoruz. Şimdi havalar çok sıcak, transferde de sıcak döneme girildi. Ve öte yandan pencerem açık, kapım açık ve klimayı susturdum çünkü çok ses yapıyor. Bu arada transferler var. Transferlerin dışında Beşiktaş'ta neler oluyor? Detaylara gireceğim. Farklı gelişmeler var. Sonuna kadar izleyin. Keyif alacağınızı düşünüyorum. Ve Beşiktaş'ta bakın neler oluyor. Artık son 24 saate mi dersiniz veya 48 saate mi ne dersiniz bilemiyorum ama Beşiktaş'ta bir duraklama dönemine girildi. Fakat bu saatlerde önümüzdeki hafta itibariyle gaza basılması bekleniliyor. Çünkü 3'ünde Süper Kupa maçı var. Beşiktaş tam olarak hazır mı? İşte bu soruyu da sormak gerekiyor. Rota değişti arkadaşlar. Çünkü Beşiktaş gelişi güzel transferler yapmak istemiyor. Yapmak isteseydi şu ana kadar bir kamyon dolusu futbolcu indirmiş olurdu. Ancak bunu yapmamak adına, nokta nokta ilerlemek adına dikkatli davranıyor. Bazı isimlerle temasa geçmişti. Sonuçlandıramadığı isimler olmuştu. Fakat olmayacak anlamına gelmiyor. Eksiği gidiği ne varsa hepsini giderecek ama gidermek zorunda da, bunu da belirtebilirim. Futbol Federasyonu değişince kulüpleri rahatlatıcı açıklama bekleniliyor. Detay var, onu da aktaracağım. Ve Beşiktaş yıldızların yıldızı bir transfer için gaza bastı. Bir düğün alayı gibi kornalar eşliğinde Beşiktaş'a gelecek ki çok mutlu edici bir haber ki böyle bir ismi yeniden Türkiye'de izlemekten keyif alacağımızı söyleyebilirim. Şimdi rota değişti arkadaşlar. İki yıldız koptu geliyor. Hazırlık maçını farklı kazandı ve transfer durdu gibi gözükse de Beşiktaş'ta duran bir şey yok. Sadece gecikme var. Tabii ki Beşiktaş'ın transfer yapabilmesi adına 19 yabancısını ona indirmesi gerekiyor. Ve öte yandan yabancı kuralı çok kıymetli, değişiyor. Edindiğim bilgiler ki benim bilgilerim de sağlamdır, bunu atlamayalım. TFF yeni başkanı kulüpleri rahatlatabilme adına yabancı kuralını 14'e çıkaracak. Ama nasıl? 11 yabancı ilk 11'de oynayabilecek, artı 3 yedek bulundurabilecek. Bu rakam 4'e de yükselebilir. Yani 11 artı 4 de olabilir. Beşiktaş Grevize'yi 5-1 mağlup etti. Bu karşılaşmada öne çıkan isimler oldu ve bu arada Rashica kendine geldi gibi gözüküyor. Yani bu sezon sanki farklı bir Rashica'yı izleyeceğiz ama yeterli mi? Şu an için güven verse de zaman içinde güven kaybolabiliyor. Beşiktaş illaki, bakın illaki kanatlar transferi yapacak. Kanat değil, kanatlar transferi yapacak ve bir ötesinde bir isimden bahsedeceğim. Mustafa Hekimoğlu. Ya bu futbolcu için birkaç program yaptığımı hatırlıyorum. Beşiktaş'ın altyapısından bir gol canavarının geldiğinden bahsediyordum ki ailesi de yorum yaparak teşekkür etmişti.
Benim keşfim değil arkadaşlar. Bana gelen bilgiler ışığında aktardığım bir isimdi. Yani yeni Semih Kılıçsoy geliyor. Beşiktaş için bir aylık kıymetli ve siyah beyazda Semih Kılıçsoy'dan çıkabilir mi? Tabii ki çıkabilir çünkü yenisi geliyor. Yerine ikame edecek Mustafa Hekimoğlu 2 gol attı ilk hazırlık maçında. Zaten Giovanni geldiğinden beri onunla birebir ilgileniyor ve Beşiktaş'ın altyapıdan kazançlı futbolcusu geldiğinden bahsetmiştim. Haklı çıkmanın mutluluğunu yaşıyorum. Şimdi Beşiktaş 27 Temmuz saat 20'de telafi hazırlık maçını oynayacak. Kocaeli Spor'la orada karşılaşacak. Daha evvel oynanacak olan karşılaşma çeşitli sebeplerden dolayı ertelenmişti. Hem Kartal'ın son halini görmek isteyen Kovani hem de 3 Ağustos'taki Süper Kupa finaline hazır çıkmak istiyor. Ve Can Keleş arkadaşlar transferi gerçekleşti. 4 yıllık imzalayacak. 2.750 bin euro bonservis 4 taksitle ödenecek. 59 maç 5 gol 4 asistlik performans sergiledi Fatih Karagümrük'ün futbolcusu. Ve transfere geçelim. İlginç gelişmeler var. Kartal baba transferlerin peşinde. Bugüne kadar da öyle olmuştu. Sonuçlandıramamıştı. Fakat bundan sonra artık zaman daralıyor ve Beşiktaş'ın da hamlelerine hız vermesi, rakamsal konularda çözüm üretmesi gerekiyor. Done Sebastian'dan bahsedelim arkadaşlar. Real Madrid'de oynuyor. Kartal oyuncuyu kiralamak istiyor. Kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Çünkü transferi zor. Her ne kadar iyi bir sezon geçirmemiş olsa da Real Madrid'in şampiyon takımı futbolcusu, orta saha oyuncusu 27 maçta 1 gol 2 asistle oynadı. Transferi İspanyollar servis etti. Beşiktaş'ta ilgileniyor. Teması var ama dediğim gibi bonservisini alabilmesi bir hayli zor. Kiralık olarak kadrosuna katmak istediği bir futbolcu. Real Madrid'den Beşiktaş'ın geçmiş yıllarda yapmış olduğu benim hatırladığım iki transfer var. Fakat bu transfer zor olduğu kadar da kolay. Niye kolay? Çünkü Real Madrid yeni dönemde oyuncuyu düşünmüyor. Şimdi bekleri soruyorsunuz. Beklere girmeyeceğim çünkü mevcutlar gitmedikçe transfer yapılamaz. Onun öncelikle mevcutlardan çıkılması gerekiyor. Beşiktaş taraftarları Muleka'yı soruyor ve ben de her defasında dile getiriyorum. Muleka ile yola devam etmek hayal görmekten öte bir şey değildir. Kaldı ki Beşiktaş'ın zenginleşen forvet hattında bu 19 oyuncudan ayrılması gerektiği isimlerden biri olduğunu ifade etmiştim ki gelen teklifleri de cömertçe geri çeviriyor. Çünkü Beşiktaş'tan iyi kazanıyor. Daha üst bantlarda teklifler gelmiyor. Ve Asensio konusunda girişim var arkadaşlar. Galatasaray'ın ilgilendiği bir futbolcu, güncel piyasa değeri 20 milyon euro, 31 maç 5 gol 7 asist. Şimdi bu istatistikleri Türkiye'de yapmış olsa güncel piyasa değeri 20 milyon euro olmazdı. İşte Avrupa farkı arkadaşlar ve oyuncuyu satın almak zor. Bunu belirteyim ve kiralamayı deneyen ve Beşiktaş'ın gündeminde olan, hatta yurt dışı basının sürekli olarak servis ettiği transfer haberi olduğundan dolayı dilime doladım ama Beşiktaş'ın 20 milyon euro vereceğini düşünmüyorum. Yani satın alma opsiyonu koysa da, koymaya çalışsa da 20 milyon euro ile açılacak olan kapı olacağını düşünmüyorum.
Ama olursa ne deriz? Başka şeyler söyleriz. Baba transfer diyebiliriz. Stopere geçmeyeceğim arkadaşlar. Bu konuda geç kalındı. Geç kalınmaya da devam ediliyor. Beşiktaş'ın bir an evvel adını koyması gerektiği transferin başında stoper, merkez orta saha, sol kanat geliyor. Bakın bunu söyleyebilirim. Bir başka isim de var kanat için. O da Sebastian Marco arkadaşlar. Beşiktaş bu transfer için de girişimlerini sürdürüyor. Fakat işte can alıcı habere geleceğim. Yani bu sezon bu isim bitmeli diyeceğim. Her sezon gündemine geliyor fakat çıkıyor. Girip çıkıyor. Türkiye'ye geldi geliyor. Fenerbahçe ile Galatasaray'la da anıldı. Fakat Beşiktaş devreye girdi. Bu sefer farklı cümleler kurabiliriz. Niye? Çünkü oyuncu bu sefer geliyor. Bakın geçen sezon servis ettiğimde tarafınızdan epey bir haşlanmıştım. Haklıydınız da. Hani ben de hayal ediyorum. İstiyorum ki gelsin de Beşiktaş'ı uçursun. İki takımla bir lig mücadelesi görmek istemiyorum. Beşiktaş'ın da orada olması, dengeleri değiştirmesi, rahatsız etmesi, hatta zirvenin tepesinde olması gerektiğini ifade ederken yapmış olduğu transferlerle bunu başaramamıştı. Şimdi kış uykusundan kalkması gerekiyor. Pamuk ellerin cebe girmesi, biraz da cömert davranması gerekiyor. Ve Talisca bu hiç olmadığı kadar Beşiktaş'a yakın diyebiliriz. Bunun da sebebi Al Nassr takımının Talisca'dan çıkmak istemesi. Suudi Arabistan'da kraliyetin yönettiği 4 takımdan biri. Yani geride kalan sezon ve önceki sezonda da Talisca Al Nassr forması giydiği günden beri harika işler yapıyor. Geçen sezon aynı şekilde. Yani Beşiktaş'taki formun çok daha üzerinde. Ancak şöyle bir durum var. Sebebini ikiye bağlıyorum. Bunlardan biri maliyet diyeceğim. Al Nassr'ın mali konularda sıkıntısı yok. Niye çıkmak istiyor? En kuvvetli ihtimal ki bu şekilde servis ediyorlar. O da sorunlu bir futbolcu olduğundan ötürü taraftarlarla yönetimde sürekli ters düşen bir isim haline gelince Beşiktaş devreye girdi ve dedi ki verin Talisca'yı bize, kiralayın, biz de oynasın ve satın alma opsiyonunu da koyalım. Zaten başkanlar arasında kuvvetli diyalog var, kuvvetli bağ var. Birbirlerini iyi tanıyorlar. Hiç olmadığı kadar Beşiktaş'a yakın fakat bu sefer gerçekleşecek mi? Detaylar gelecek arkadaşlar. Geldikçe de sizlere aktaracağım. Sadece şunu bilin, Beşiktaş'ın Talisca ile teması var. Talisca da soğuk bakmıyor. Rakamsal konular görüşülüyor. Detaylar gelecek, geldikçe de takip edip sizlere aktaracağımı ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.